Dolar şu anda 9.50 seviyesine dayandı. Ona doğru ilerliyor. Ne düşünüyorsunuz vatandaş olarak?
Yani daha fazla ilerlememesini umut ediyoruz tabii ki.
İnşallah ilerlemez ama durmuyor abi. Ben röportaja başladığımda 47 gibiydi. Şu an 51 olmuş.
Yani tutabilene aşk olsun söylediğiniz gibi. Yani bir dakika içerisinde bile ben de buradayım, göz gezdirdim. Devamlı surette yükseliyor. Yani freni boşalmış kamyon gibi oldu dolar. Bu ekonomi yönetiminden kaynaklanıyor tabii ki. Daha da makro bakıldığında ülke yönetiminden kaynaklanıyor. Ben bu sisteme geçişi 2018'de sınırlamıyorum. Yani halkın ilk defa Cumhurbaşkanımızı seçtiği 2014'ten beri ekonomi maalesef freni boşalmış kamyon gibi hep geriye gitti. Bu da bunun göstergesi. Artık sürdürülebilir değil. Yani şu anda ülke yönetilemiyor. Bu çok açık görülüyor. Maalesef Cumhurbaşkanı direksiyonu kaptırdı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu ekonomi anlamında bir takım açıklamaları vardı. Ben ekonomistim, benim alanım ekonomi gibi bazı sözleri vardı abi. Yani ekonomist olarak neden böyle adımlar atılıyor? İşte faiz indirildi şu anda.
Yani şöyle bir şey. Ekonomist olabilir. Ben de iktisadi idari bilimler işletme mezunuyum. O zaman ben de ekonomistim. Ancak ekonomist olmak yetmiyor. Yani öncelikle tam akıllı politikaların uygulanması gerekiyor. Ortak akılla bu politikaların yürütülmesi gerekiyor. Gerçek bir ekonomist 2 haftada bir Merkez Bankası Başkanı değiştirmez mesela. Gerçek bir ekonomist Merkez Bankası'na müdahale etmez. Gerçek bir ekonomist bir hukuk devleti inşa eder. Bunun dışında baskı rejimiyle hakimi savcıyı baskılamaz. Çünkü bizim Sayın Cumhurbaşkanı da çok iyi biliyor ki yabancı yatırımcıya ihtiyacımız var. Bırakın yabancı yatırımcının gelmesini, mevcuttaki yabancı yatırımcılar da bu ortamdan dolayı kaçtılar, ürktüler ve yerli yatırımcımız da yatırım yapmıyor. Bu yüksek faiz ortamında yatırım yapmalarında zaten mümkün değil.
Mevcut görünen şartları değerlendirdiğimizde aslında yabancı yatırımcının iş gücü anlamında Türkiye'ye gelmesi lazım. Çünkü çok cüzi miktarlara çalışıyor artık işçilerimiz.
Ya şuna bakar yabancı yatırımcı.
Neden gelmiyor abi?
Bir anlaşmazlığa düştüğümde ben hukuk karşısında kendi haklarımı savunabilir miyim? Ben size şunu sorayım. Siz hukuk karşısında kendi haklarınızı savunabilir misiniz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak? Şu anki hukuk düzenine güveniyor musun?
Ben savunamam. Ben hapis cezası aldım abi. Böyle sizlere mikrofon uzattığım için.
Yani onu bilmiyorum, onu bilemiyorum. Yani ben şahsen şu aşamada hukuk devletine güvenemiyorum, güvenmek istiyorum ama güvenemiyorum. Mahkemelerin kararları belli. Bu nedenle yatırım, ben bile güvenemiyorken ülke vatandaşı olarak düşünsenize kendinizi yabancı bir sermayedar olduğunuzu ve bir ülkeye yatırım yapma kararı alacaksınız. Hukuk devletine, hukukuna güvenemediğiniz, adalet sistemine güvenemediğiniz bir ülkeye mi yatırım yaparsınız yoksa başka ülkelere mi? Dünyada yatırım yapılacak binlerce ülke var. Bunlardan birisi de biziz. İlk önce bizim adaleti, hukuk devletini tesis etmemiz gerekiyor yeniden.
Peki abi bu kötü gidişat nereye kadar gider sizce? Dolardaki tırmanış nereye kadar sürer? Bir öngörünüz var mı?
Bunu öngörebilmek için kahin olmak gerekiyor. Ancak umut ediyorum inşallah en kısa sürede dizginlenir dolar. Dolardan daha tehlikeli de bir şey var: gıda fiyatları. Gıda fiyatları dizginlenemiyor asıl. Yani markette hepimiz alışveriş ediyoruz. Son 3 ay içinde yumurtaya 3 defa zam geldiğini gördüm ben. Yani son 3 gün içerisinde akaryakıta gelen zamlar en az dolar kadar.
Peki bunun
Dolar tabii ki tetikleyici bir unsur burada. Ancak bazen de bizim yerli üreticimizde bu fiyatlar genel seviyesindeki devamlı surette gelen artışı kendilerine fırsat olarak yansıtıyorlar, ayıp ediyorlar.
şu an marketlere bir denetim yapılıyor abi.
Ve bunu da denetleyemiyor. Yani bu sistem Ticaret Bakanlığı vasıtasıyla maalesef bunu da denetleyemiyor. Neden biliyor musunuz? Önceden bizim güçlü bakanlarımız vardı. Artık bizim güçlü bakanlarımız yok. Ticaret Bakanı kim biliyor musunuz?
Turgut Alp Pekcan vardı.
O da gündeme geldiği için, yani bir yolsuzluk olayıyla, yolsuzluk demeyelim de bir suistimal olayıyla gündeme geldiği için.
O kadar çok değişiyor ki abi artık.
Önceden ben ortaokul öğrencisiyken bütün bakanların isimlerini bilirdim, biliyor musunuz? Şu anda birkaç tane bakanın adını biliyorum sadece. Bakanlarımız çok güçsüz ve emir kulu. Önceden Türkiye'de bir de müsteşarlık makamı vardı. Bakan tamam siyasiydi. Müsteşar da siyasi bir atamayla gelirdi ancak müsteşar devleti bilirdi. Devletin işleyişini bilirdi. Şu anda müsteşarlık makamının yerine bakan yardımcılığı geldi. Bakan yardımcısı iktidar partisinden otomatik olarak geliyor ve sadece iktidar partisinin taleplerini iletiyor. Yani bakanlıkların içerisinde müsteşar gibi devleti, devletin işleyişini çok iyi bilen güçlü bürokratlarımız kalmadı. Bu da sistemin çok büyük bir handikapı.
Dolar 9.50 seviyesine dayandı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi ben 36 yaşındayım. Ben kendimi bildim bileli. Yani oy verdim vereli AK Parti hep başta. Ama bundan sonra alamayacak. Onu söyleyeyim. Şimdiki Z kuşağı gençleri, yani 36 yaşındayım. Bana sorsan ne birikimim var diye, hayatım çalışmakla geçti. Devletin hiçbir verdiği, yaptığı yardımdan faydalanamadım. Elin Suriyelisi geliyor, dükkan açıyor, vergisi yok. Hiçbir stopaj bilmem ne ödemiyor. Ben 2 sefer vergi ödemedim diye ben dünyanın cezasını ödedim, benim dükkanım kapandı. 7 senelik dükkanım kapandı benim. 7 senelik kendi işletmem, 7 senelik işletmem kapandı. Başka ülkelerde bir esnaf dükkanı kapandı diye niye kapatıyorsun diye soruyorlar, destek sağlıyorlar. Ama bizim devletimiz acaba ne domuzdan bir kıl koparabilsem kârında. Şu andaki seçimde değil AKP, yemin ediyorum size, ben normalde ülkücüyüm. Yani şimdiki gençlere bakıyorum, yani ülkücüyüm demek de ülkücü olunmuyor. Deprem vergileri nerede? Bilmem 28 milyar dolar bilmem ne para. Bunlar nerede? Ben bunları geçenlerde böyle bir sizin gibi röportaj yapan bir arkadaşla yaptım diye yanımdan polis geçiyordu. Beni 3 gün nezarette tuttular. 3 gün beni nezarette tuttular. Bunu yapan devletimiz. Ben gerçekleri söylüyorum diye beni 3 gün nezarette tuttular.
Ne sordular?
Neymiş? Ben provokatörmüşüm. Bana bu şekilde itham ettiler. Terörist muamelesi yaptılar bana.
Yani vatandaş olarak fikir beyan etmek de mi?
Fikir beyan etmek de suç artık bu devirde. Fikir beyan etmek de suç.
Şu anda ben YouTube'da mesela diyelim örnek veriyorum. Bizim arkadaşlarla bir sosyal medyada bir paylaşım yaptık, şey yaptık geçen de. Beni geldiler evden aldılar. Yaptığım paylaşımdan dolayı polis. Ellerinden öper, benim 2 yaşında çocuğum var. Geldiler beni evden aldılar. O çocuğun psikolojisini size sorarım. Benim yerime siz olsanız ne yapardınız?
Ben de ceza aldım, ben de biliyorum abi.
Yani hani önceden millet böyle düşüncelerini paylaşıyordu, fikirlerini paylaşıyordu, her şeyini paylaşıyordu. Ama bu saatten sonra değil AK Parti, AK Parti'ye oy, HDP'ye oy veririm, CHP'ye oy veririm ama AK Parti'ye vermem.
Daha önce desteklediniz mi AK Parti'yi?
AK Parti'ye vermem. Ben devletin hiçbir şeyinden yararlanamadım. Hiçbir desteğinden yararlanamadım. Niye, ben bu Türkiye'nin genci değil miyim? Elin Suriyelisi geliyor, kira desteği alıyor. Elektrik su desteği alıyor. Dükkan açıyor, algı vergi ödemiyor. Benim 7 senelik mekanım var. O kadar doluyum ki artık yani konuşmak istiyorum. 7 senelik dükkanım kapandı benim. 2 yıllık vergi ödemedim diye benim 7 senelik dükkanım kapandı.
Vatandaşın bu hali yani, öyle mi?
Türk vatandaşının hali bu. Ama millet daha halen de AK Parti, AK Parti, AK Parti, AK Parti. Versinler de görsünler. Neyin ne olduğunu bilsinler artık ya. Millet artık at gözlüğüyle bakıyor. Ya millet artık gözünü açsın.
Nereye kadar gitti?
Silah fabrikamız gitti. Kendi ürettiğimiz silah fabrikamız gitti. Şeker fabrikamız, Torku şeker fabrikamız gitti. Hep yabancılara satıldı. Neden kaynaklanıyor bu? Bizim suçumuz ne? Sen benim oyumla başa geleceksin. Paraları cukka cebe indireceksin. Ben evime 2 tane ekmek götüremeyeceğim ve sen benden oy isteyeceksin. Kusura bakmasın. Koltuğa geçene kadar değil. Sen bu halktan oy alıyorsa gençlere de yardım edecek. Ben niye faydalanamadım? 1000 lira destek verdi devlet. Ben niye faydalanamadım? Elin Suriyelisi geliyor, dükkan açıyor, algı vergi ödemiyor. Benim 7 senelik dükkanım kapandı ya. Yazık ya. Yazık yazık. Artık bu gençlerin sesini duysunlar ya.
Bizleri yönetenler şu anda sizi duyuyor olsalar, karşımızda olsalar ne söylersiniz onlara?
Aynı bunları söylerim. Gerekirse beni içeri atsınlar. Hiç problem değil. Bunu yayınlayacaksınız. Yani gelsinler. Benim ismim Murat Karaoğlan. TC'mi de söyleyeyim. Kimliğimi de göstereyim. Gelsinler beni alsınlar. Eğer ben bu özgür vatandaş olarak ben bu düşüncelerimi söyleyemeyeceksem ya kendi ülkemizde ben yabancı gibi oldum ya. O kadar doluyum ki artık. Şuradaki gençlerin hepsini sor bakalım ceplerinde ne kadar var? Hiç yok değil mi? Yani benim cebimde bak mesela örnek vereyim.
Ekonomi uçuyor abi.
Benim şu anda bak askeri destek alamıyorum. Benim cebimde şu anda 5 lira para var. 36 yaşındayım. Ben utanıyorum artık yani. Ama şimdiki Z kuşağını gümbür gümbür geliyor yani. O kesin. Alamayacak çünkü. Oy alamayacak. Oy alamayacak.
Şu anda 9.51 seviyesinde ne düşünüyorsunuz bir genç olarak bu konuda?
Ne düşünüyorum bir genç olarak? Yani benim ülkemde benim yaktığım 60 liralık fatura milletin kaçak vergisiyle birleştirilip de bana 200 lira geliyorsa ben bu ülkeden hiçbir şey beklemiyorum zaten. Hiçbir beklentim kalmadı artık yani. Ne eğitim var, ne kültür var, ne siyaset kaldı, ne ekonomi var. İnsanlar açlıktan ölüyorlar zaten. Yani herkes şey böyle, elin Suriyelilerini, elin Afganlarını geldi ülkemize kadar soktu. Bir şey ülkenin namusu huduttur, yani sınırıdır. Sınırı namusu olduğuna göre bizim sınırlarımızı açtı elin Suriyelilerine kadar. Biz sokakta yürüyemiyoruz. Ben kendi ülkemde şort giyip gezemiyorum.
Yani bunlara ne hakları var? Onlara vatandaşlık veriyor. Onlar sağlık sektöründen, eğitim sektöründen otobüse bedava biniyorlar. Üniversiteye sınavsız geçiş hakkı var. Biz okuyoruz, dirsek çürütüyoruz, yıllarımızı veriyoruz. Atanamıyoruz. Atanamadığı için intihar eden arkadaşlarım var. Böyle bir ülkede yaşıyoruz ve yani başımızdaki adamı sevmiyoruz. Desteklemiyoruz. Yani işte beni de atabilirler Sivri'ye, ben gene şeyim ama.
Peki ne olacak? Geleceğinizi nasıl görüyorsunuz? Gençsiniz yani bir geleceğiniz var. Çocuklarınız olacak belki evleneceksiniz bilmiyorum ama planlarınız nedir? Geleceğe baktığınız zaman nasıl görüyorsunuz?
2023'te alamazsak ülkeyi terk ediyorum. Bu kadar net. Bu kadar net. Yani gerçekten gitmeyi düşünüyorum. Evet. Çünkü şöyle bir şey var. Yani ülkede adam dolar 9 lira olmuş diyor. Herkes, halk artık uyansın bence. Yani şu Z kuşağını kastetmiyorum. Y kuşağı olsun, 50-60 yaş grubu olsun uyanması gerekiyor. Cebindeki telefonu çıkar diyor. Cebindeki telefon ya ikinci elde krediyle aldım. Üstüne borç vererek aldım ben bunu.
Dolar da bizi etkilemiyor diyenler de var. Ona da rastlıyoruz biz burada.
Onlar o zaman AK Partilidir net. Öyledir.
Peki var mı sizin söylemek istediğiniz bir şey? Şu an karşınızda olsalar.
Şu an karşımda olsalar çok ağır şeyler söylemek istediğim için söylemek istemiyorum.
Dolar diyor.
Dolar şu an yani daha da yükselecek bundan, yani herkes hemfikir. Rahat bir 10-15 lira rahat görür. Ya daha da yükseleceğini sanıyorum çünkü yani abi mesela elin turisti geliyor burada. Örnek vereyim, bir tane otel var, isim vermeyeyim. 10 dolarla bir gün boyunca 10 doların için hiçbir şey değil yani, para değil. Yani herkes hayatını yaşıyor. Şu an Türkiye'nin durumu gittikçe kötüye gidiyor. Onlar yani artık klasikleşti. Bu yeni şu andaki gündemde Cumhurbaşkanı kendi maaşı %14 zam yapmış. 100 milyonun üstünde maaş alıyor. Yani abi o bence hiç doğru bir şey değil bana kalırsa. Çünkü zaten sen Cumhurbaşkanısın. Bir giderin yok, bir masrafın yok, herhangi bir şey yok. Sen kendine hala zam yapıyorsun. Zaten ülkenin durumu çok kötü. O kadar yoksul var, durumu kötü olan insan var. Yani her yerde yani bir sıkıntısı olan insan kesinlikle var. Şu anda bu korona muhabbetinde de işler daha da kötüye gitti. Çoğu esnaf, çoğu kişi yani çalışamadı, para kazanamadı, şey yapamadı. Artık kimse yani bir şey yapamıyor. Ülke çok kötü duruma gidiyor. 2023'te ben de oy kullanacağım. Zaten şey olacak yani Z kuşağı işte şey yapacak falan diyor. İşte bu yeni muhabbette de yani Afganlar falan getiriyorlar. Türkiye vatandaşlığı veriyorlar. Bunların hepsi oy için. Ama o oylar da yani kurtaracağını sanmıyorum. Çünkü artık ülke ayaklandı. Herkes her şeyin farkına vardı. Artık devir değişiyor yani. Mesela az önce şurada bir tane abi vardı, röportaj yapıyorum. Dayı gelmiş bana diyor ki işte sen 2000 yılları biliyor musun? Daha öncesi. Dayı öncesi beni ilgilendirmez ki. Ben önüme bakarım. Sen zaten geriye bakıyorsan önünü göremezsin. Ya senin önüne bakman lazım. Ya tam kendini düşün. Sen zaten bitmişsin. O yani dediğin kelime bile senin bitmiş olduğunu belirliyor. Sen bari kendi çocuklarının için, çocuğunun çocuğu için iyi bir seçim yapıp geleceğini belirlemen lazım. Senin torunun var belki ya. Sen torunun için iyi bir seçim yapman lazım. Çünkü bu ülke bizim geleceğimiz. Çünkü biz mesela şu an herkes yurt dışına çıkmıyor. Niye? Ben de isterim. Bana imkan versin, ben hemen giderim.
Sen de istiyor musun?
Abi tabii ki de. Yani niye orada hayat şartları farklı. Her şey farklı yani ya. Mesela ben şu an mesela dayılar ya çıkar telefon. Ben şu an mesela telefon almak istiyorum mesela abi. iPhone 11 alacağım. Şu an 7,5 milyar falan. Bunun normal fiyatı 2-3 milyar. Geri kalanı faiz yani. Bu ne deniyordu ona?
Devleti koydu.
ÖTV.
Aynen, yani ne gerek var ya? Gerçekten çok her şey fazla, her şey çok pahalaştı. Gıda olsun, yağlar falan filan. Zaten dolar onlar, euro onlar uçuyor, daha da çıkar. Türk lirası gittikçe düşüyor, hiçbir değeri kalmadı paranın. Yani öyle dayı diyor ki çalışmıyor. Çalışıyorum dayı, ben niye çalışmıyorum? Ben zaten kaç yıldır çalışıyorum. Ben erken yaşta hayata atıldım. Ya niye beğenmeyeyim dayı, ben kuaförüm, ben yıllardır kuaförüm yani kuaförlüğümü yapıyorum, mesleğimi elime almışım ama yani bir geleceğimiz olsun yani biz neden bu durumda yaşayalım ki? Biz de daha iyi olabiliriz mesela. Nasıl diyeyim, Almanya'da olsun, orada burada olsun. Hayatları çok güzel gerçekten.
Senin de bir mesleğin olmasına rağmen gelecekten umutsuzsun, öyle mi?
Evet abi, çünkü gelecek kaygısı. Mesela bak ben okulu bıraktım. Niye? Eğer bir düzgün bir şey olsaydı okulu bırakmazdım. Ben şu an okulu bıraktım. Bak okul evraklarım. Gideceğim şimdi çıraklığa gideceğim. Yani okulu bıraktım. Niye? Yine çok şükür elimde mesleğim var, altın bileziğim var ama ya bunlar da yeterli değil. Gerçekten bizim daha iyi yerlere gelmemiz lazım. Allah sonumuzu hayretsin ya. İnşallah güzel şeyler olur.
9.50 seviyesini gördü kardeşim şu anda. Ona doğru koşuyor. Ne düşünüyorsun bu konuda bir genç olarak?
Bu konuda bir şey yorum yapamıyorum. Çünkü yorum yaparsam büyük ihtimal işte alta yazacaklar Avrupa bizi kıskanıyor falan. <chuckles> Elindeki telefona bak falan. Ben bu telefonu tam olarak 5 yıldır kullanıyorum. Belki 6 olmuştur. Annemin telefonu bir de siz düşünün. Ondan yani bu doların yükselmesi yani böyle hani haberlerde yapıyor. Çünkü bazı haberlere bakıyorum Türkiye muhteşem. Bayağı bir oh, gidiyor böyle. Hatta Avrupa falan kıskanıyor bizi falan diyorlar. Bazı haberlere bakıyorum işte gerçekten bayağı bir kötü durumdayız. Benim daha demin de söylediğim gibi çantamda 50 kuruş vardı. Daha demin bir tane saz çalan abiye verdim. Çünkü gerçekten millet öyle bakıyor yani para da atamıyor yani. Yok parası yok. Fakir onlar da fakir. Ülkece fakiriz. Şu an hala 9, birazdan 10 olacak gibi gözüküyor.
9.51'de evet şu anda.
10 olacak gibi gözüküyor. Doların bilmiyorum çünkü benim annem turizmci. Ama annemin de kazandığı bir şey yok çünkü turizmler de aynı şekilde şu an mesela bir tane müşterisi var. Müşterisi patronunun misafiri olduğu için ücretsiz yapıyor. Şöyle söyleyeyim, benim annem uzman. Doğum terapi uzmanı. Çoğu omurgayı düzelttiğini de biliyorum. Hatta Dilek Bilecen yazdığınızda falan çıkıyor. Ama işte şöyle bir sıkıntı var ki benim annem yine o doların yükselmesine rağmen parayı kazanamıyor. Benim babam Bulgaristan'da çalışıyor. O da para kazanamıyor. Tamamen yani ekonomik olarak çökmüş durumdayız. Ben dershaneye gidiyorum. Dershaneden bir şey öğrenmeden geri dönüyorum. Çünkü az çok aklımda bu durumlar kalıyor ki siyaset yapmayı çok severim. Bayağı severim. Bu başımıza bunları getiren insanlar aslında benim babam, dedem, işte annem değil. Annem hiçbir zaman oy vermedi. Yani onlar da şu an çok pişman durumdalar.
Baban.
Evet, babam da verdi. Geri geldi amcam da verdi. Babaannem de verdi. Ama işte şu an hepsi çok pişman. İnanılmaz pişman. Ve ben buradan Z kuşağına sesleniyorum. Eğer siz oy vermezseniz bu boşa giden oylar Recep Tayyip Erdoğan'a geçecek. Ve zaten Afganları da bu yüzden aldı.
Bu doların yükselmesine geri gelirsem de bir şey diyemiyorum. Gerçekten çok kötü durumdayız.
Etkileniyoruz.
Evet, etkileniyoruz. Yani günde elimize geçen 10 lirayla geçinmeye çalışıyoruz. Mesela ben dizi izliyorum falan, cips alacağım. Cips 8 lira. Geriye kalan parayla ben ne yapayım? Kantine gidiyorum, işte şey falan soruyorum. Hani kaç lira tost falan soruyorum. 10 lira. Neden bu kadar? Dolar yükseldi diyorlar. Dolarla ne alakası var diyorum. Bizim kazandığımız paraya göre dolar şey diyorlar. Yani mutlaka haklı çıkıyorlar. Ve ben hani eve gidiyorum, ekmek yiyorum, geri dershaneye gidiyorum. Çok da yemek yemiyorum. Zayıfladım zaten. Göbüşüm vardı. Yani bilmiyorum, artık çok kötü durumdayız. Yorum yapmak istemiyorum. Çünkü yorum yaparsam başıma kötü bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum. Ama çok da iyi tepkiler aldım. O insanlara da çok teşekkür ederim.
Röportaj yapmıştık orada.
Evet, o çok teşekkür ederim onlara da. Çok iyi bir tepki aldım. Hatta şu an yükseliyor hala.
Evet, yükseliyor, durmuyor.
<laughs> Hala yükseliyor.
Ya video yayınlayana kadar muhtemelen 10 olur ama biz işte 9.30 diye sorduk.
Yani bence şu an 10 oldu olacak yani. Ben şöyle bir adım atayım, 10 olacak gibi duruyor.
Dolar abi, dolar 9.51 olmuş şu anda. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya ne düşüneceğim? Ülkede istikrar yok. İç politika yok. Dış politika yok. Her şey almış başını gidiyor.
Nedir abi tam olarak bu yükselişin sebebi?
Yatırım yok. Şey yok. Yatırım yok. Yargı yok. Adalet yok. Nasıl olacak bu? Fabrikalar hep satıldı.
Hep böyle mi devam edecek bu gidişat?
Böyle devam edecek. Bu hükümet böyle devam ettiği sürece devam edecek. Aynen dönüş yok. Aynen. Acilen değişmesi lazım.
Değişir mi abi peki? Önümüzde bir seçim var.
Değişecek, değişecek kesin. Hiç merak etmeyin. Değişecek.